Erkan Özerman dört Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde İstanbul'da doğdu. Türk prodüktör, organizatör ve sanatçı menajeridir. Türkiye'de eğlence sektöründe önemli gece kulübü ve diskoteklerin kurucusu olarak önem teşkil eder. Sadrazam Pepe Mehmet Paşa'nın torunuydu. Dedesi Kıbrıs Lefkoşa'ya cami yaptırıp bu torunuma miras olsun demiştir. Bu cami şu anda Kıbrıs Rum kesimindedir. bin dokuz yüz kırk sekizde ilkokulu bitirdikten sonra ortaokula Karaköy'deki Saint Benoît Lisesi'nde başlayıp kısa bir süre sonra Galatasaray Lisesi'ne geçmiştir. Galatasaray Lisesi'nde okurken on sekiz yaşına kadar lisenin resim atölyesinin idaresini üstlendi ve bin dokuz yüz elli beş yılında yapmış olduğu yağlı boya resimleri Beyoğlu'nda sergiye açıldı. Ayrıca bu yıllarda tiyatro ve oyun hikayeleri yazarak sinema ve tiyatro kritiği yaptı ve Galatasaray Lisesi'nde Türkiye'de ilk olan sinema kulübünü kurdu. on sekiz yaşında Ankara Hukuk Fakültesine başladığı zaman Zafer Gazetesi'nde çalışmaya başladı. yirmi yedi Mayıs darbesiyle gazetesi kapanınca önce yeni açılan Öncü, ardından da Tanin gazetesinde çalışmaya başladı. Bir gün kendisini sekiz yaşından beri tanıyan Türkiye radyolarından sorumlu Deniz Kuvvetleri mensubu Albay Cavit Aslan hayatını değiştirmiş, onu Ankara Radyosu'na sunmuştur. Türkiye Radyoları Eğlence Yayınları Müdürü ve ilk D J'liğini ve prodüktörlüğünü yaptı. O yıllarda Ankara'da Bulvar Palas diye işletilmeyen bir gece kulübü vardı. Bu kulübü mesleğe yeni başlayan gençlere şans tanıyan bir mekana çevirdi. Esin Afşar, Modern Folk üçlüsü Şenay Yüzbaşıoğlu bu mekanda başladı. Radyodaki stajyer bir şarkıcıyı çıkardı, o şarkıcı Emel Sayın'dı. on yedi Aralık bin dokuz yüz altmış sekizde Nesrin Sipahi, Esin Afşar ve sonra Dario Moreno ile ilk programını yaptı. Yıldırım Gürses, Gönül Akkor, Ayla Gürses, Ajda Pekkan ile çalıştı. Daha sonra Zerrin Özer, Sezen Aksu, Güngör Bayrak, Ruhi Su gibi sanatçılar ile çalıştı. Çeşitli gazetelerde sinema ve tiyatro eleştirmenliği, magazin yazarlığı yaptı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ise birinci Uluslararası İstanbul Pop Müzik Festivali Başkanı olarak görevde bulundu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Fransız Türk Dostluk Derneği Başkanlığını yaptı.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında sunuculuğunu Ayla Algan'ın yaptığı Eyfel Kulesi'nde Binbir Gece diye bir şov yaptı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Best Model of Turkey ile Best Model of the World kurucu başkanlığını yaptı. Türkiye'deki organizatörlük kavramını oluşturan kişi sayılmakta, kısaca Türkiye'deki show business'in kurucusudur. elli yaşından sonra gittiği Paris Devlet Üniversitesi'nde Sosyoloji Fakültesinden mezun olmuştur. Best Model of Turkey yarışmasıyla birçok kişiyi gösteri dünyasına kazandırarak şöhret kapılarını aralayan Erkan Özerman verdiği bir röportajda otuz üç yıllık kariyeri boyunca Türk dizi ve sinema sektörüne yüz kırk yedi yıldız isim kazandırdığını söylemiştir. Erkan Özerman, Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu, Burak Özçivit, Tolgahan Sayışman, Çağatay Ulusoy, Şenay Akay, Güzide Duran, Esin Moralioğlu ve Deniz Akkaya gibi isimleri gösteri dünyasına kazandırmıştı. Ünlü organizatör, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Deniz Akkaya ve Kenan İmirzalıoğlu'nun Best Model'da nasıl birinci olduklarını şu sözlerle anlattı. Jüri bana neticeleri verdiğinde Hasan Yalnızoğlu ve Kenan İmirzalıoğlu yirmi yedi puan almıştı. İki dakika içerisinde birini seçmeliydim. Kenan'ı Best Model yapayım, Hasan'ı da mister International'a gönderirim dedim. Yanlış bir şey olsa vicdan azabı çekerdim. Deniz ise bir sene evvel Türkiye Güzellik Yarışması'na girmişti. Uğurkan Erez ise bu kızdan ne köy olur ne kasaba demişti. Kimsenin inanmadığı Deniz Akkaya bana ise başarılı ve ihtiraslı geldi. Kenan ve Deniz birinci seçildikten sonra yarışmaya binlerce müracaat oldu. Ne pahasına olursa olsun hak etmeyene hiçbir zaman ödül vermem. iki bin bir Sportif Salon Dansları Derneği kurucu başkanlığını üstlendi. iki bin on yedi yılında Best Model'i yirmi iki yaşındaki yeğeni Almila Özerman'a devretti. Erkan Özerman, T R T Ankara Radyosu'nda çalıştığı dönemde Ajda Pekkan'a yardımcı olduğunu şöyle anlattı. Ajda, Adana'da sahne aldığı zaman iftiraya uğradı. Şarkı söyleyemiyor dediler. Hemen Ankara'daki radyoya getirdim. Arkasına opera orkestrasını koydum ve Ajda Pekkan çıktı. Bayramda bir telefon açsın ve çiçek göndersin vefasını isterdim. Bugüne kadar böyle bir şey kimseden görmedim. Erkan Özerman yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki tarihinde kansere yakalandığını ve pankreas kanserinin metastaz yapıp karaciğere geçtiğini bildirdi. Yaşı nedeniyle ameliyat olamadığını ama tedavi gördüğünü söyledi. Hayatımın sonunu yaşıyorum dedi.
seksen dört yaşında olan Erkan Özerman hakkında ortaya atılan iddialar magazin basınında gündem olmuştu. Best Model finalistlerinden olan Elmas Yıldız ve Barış Aslan'ın iddialarına göre erkek yarışmacılara bir otel ayarlandı ve Erkan Özerman'a masaj yapmaları istendi. Adaylar, Erkan Özerman'a kim masaj yapmak ister şeklinde mesajlar aldıklarını söyledi. Bu haberleri yalanlayan Özerman, dereceye giremeyenler kinlerini kusup reklamlarını yapıyor, dedi. Özerman hakkında önceki yıllarda da çeşitli iddialar söz konusu olmuş, Kıvanç Tatlıtuğ ve Azra Akın gibi isimler maddi, manevi nedenlerle davalar açmışlardı. Erkan Özerman iki bin on üçteki bir söyleşide öldükten sonra yakılmak istediğini açıklamış ve şunları söylemişti. Teşvikiye Camii'nde herhangi bir tören yapmayın, istemiyorum. Çünkü o törenler o kadar kokteyl salonlarına benziyor ki, insanlar orada birbirlerine kart vizitini verip randevulaşıyorlar ve televizyonlarda reklam yaptırıyorlar. Bu kadar maskaralığı ben istemem. Beni yaksınlar. Yakmasalar ne yapacaklar ki? Getirecekler annemin babamın mezarının içine koyacaklar açıklamasını yapmıştı. Daha sonra Erkan Özerman vefat etmeden kısa bir süre önce ise vasiyetini değiştirerek cenazesinin İzmit'teki aile mezarlığına defnedilmek istediğini söyledi. Erkan Özerman on üç Şubat iki bin yirmi dörtte tedavi gördüğü hastanede seksen altı yaşındayken yaşama veda etti. Erkan Özerman'ın vefatının ardından birbirinden ünlü isimler başsağlığı mesajları yayınladı. Ajda Pekkan, Hülya Koçyiğit, Fazıl Say, Deniz Seki, Ayşe Erbulak, Seyyal Taner bunlardan bazılarıydı. Erkan Özerman'ın aldığı ödüller şunlardır. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Midem Cannes Faydoff Özel Ödülü. bin dokuz yüz seksen yılında Paris Altın Eyfel Ödülü. bin dokuz yüz seksen altı yılında Oscar de France Ödülü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Best Model of the World onuncu Yıl Uluslararası Başarı Ödülü aldı. iki bin bir yılında Chevalier dans l'Ordre National du Mérite yani Fransa Devlet Liyakat Madalyası aldı. iki bin dört yılında Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Japonya Türk Yılı Özel Madalyası aldı.